Potato! Merhaba arkadaşlar, ben Leaflook ve bugün Rebbit Survival yok, Rebbit the Survival Island'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Yine unuttuk challenge'ları almayı.
Yanımda Doğukan var yine. Şöyle bir şey söyleyeyim.
Bekle, ben hemen şeylere bakıyorum.
Ben ikinci bölümü çok kötü bir ses kayması olduğu için atmadım.
Yalan.
Doğukan'da var. Gerizekalı vardı ya.
Yalan. Şaka şaka.
Biz senin gibi değiliz. Ses kaymalarını atmıyoruz kardeş. Kalite önemli bizde.
My Türk. Biz izleyicimiz yine de mahrum kalmasın diye atıyoruz ama.
Allah aşağı düştüm. Şurada bir chest görmüş. Sen aldın mı evin tepesindeki chest'i?
Evin tepesi mi? Ben şu an madendeyim kanka.
Evet, orada bir chest varmış.
Hardcore madendeyim hem de. Ve bana odun lazım. Chest lazım.
Burada bir chest buldum bak. Almışsın. Nasıl aldın lan bunu? Ha, tepedeki chest'miş o.
Almışımdır ya ben. En son madendeydik. Ben biraz sonra şimdi telefona şeyi açacağım. Challenge'ları açacağım.
Ben bayağı bir şey bıraktım.
Ananın... Aa!
Facebook sesi. Ne oldu lan?
Ölüyordum kanka.
Facebook sesi gelse kusura bakmayın.
Kimlerle mesajlaşıyorsun?
Sahne kardeş.
Oo, özelse ben çıkayım.
Aa. <laughs>
Hadi özelse, pardon kardeş, ben TS'den çıkıyorum o zaman.
Çık git bu TS'den.
Aa, ki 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 ki.
Ben geliyorum.
Aa, diamondları falan almamışız.
Orada şey var mı hiç?
Tamam.
Kardeş.
Ne? Buyur.
Obsidian var mı oralarda hiç?
Buyur kardeş. Abiler. Feyzli abiler.
Ya şu TP lif yanlış tuş lif look vs. Allah!
Tam zombi ateş ederken geldin ya. Dur.
Bana yemek lazım yalnız, biliyor musun?
Al.
Atsana. Allah seni kahretsin.
<laughs> Ayrıca saçlarımı kestirdim, şu an görüyorsunuzdur zaten. Söylemek lazım yani. Değil mi kanka?
Aynen. Bekle la beni.
Oğlum ben eve gidiyorum,
Obsidyen bul sana diamond kazma getirdim. Niye?
Chest'i boşaltacağım, üstümü boşaltacağım.
İyi boşalt gel.
Oo! Sarp ne demek istedin yani? Ne kadar da çirkinleştim lan az önce ben.
Çabuk gel hadi çabuk. Fark etmedim sanma.
Seviyorum anlasana. Anlasana. Seviyorum anlasana.
Obsidyen lazım bize.
Obsidian.
Obsidyen.
Ben şeyi kanka baktım, araştırdım bu büyülü şey çıkartmasını ve arkadaşlar zaten yazmış. Oltalarda enchant basılıyor ya artık.
Öyle mi? Evet.
İşte o bir şans enchant'ı mı ne varmış? Onu bastığımız zaman oluyormuş.
O zaman yapacağımız şey ne? Obsidyen bulacağız her türlü.
Obsidian'la mı oluyordu şey, simya şeyi?
Simya değil onun adı.
Hay simya.
Enchant.
Aa evet enchant table. Dur.
Obsidyen lazım.
Ayrıca arkam birazcık karanlık olabilir. Işık çünkü direkt arkamdan vuruyor.
<laughs> Işık arkandan mı vuruyor?
Kanka sırtımdan vuruyor diyelim. Biz şunu. Yoksa
Sen bana şey getir, yemek.
abi golden potato var burada.
O ne?
Bilmiyorum ama golden potato var.
2,5 kalbim var. Allah aşkına getir de bir şey yiyeyim. Onu bile yerim.
Golden potato.
Kardeş.
Golden apple galiba.
Aa!
Benim şeyden dolayı kaynaklanıyor.
Gelme.
Texture pack'ten dolayı kaynaklanıyor olabilir. Golden potato <laughs> yazmış arkadaş, sağ olsun.
Creeper var burada. Hadi yemek Allah aşkına.
Kanka kaç level'sın sen? Kaç level'sın?
6. Ya ben burada korkuyorum.
6 level'sın. Ben 7 level'ım. Şunları şöyle yapayım o zaman ben.
Belki şey yapmış olabilirim gençler. O hani yükleyemediğim ses kaymış bölümü yavaşladım, hızlandırılmış bir şekilde sonuna eklemiş olabilirim. Eklememiş de olabilirim. Bilmiyorum şu an ne yapacağım. Ama bir ihtimal yani. Bir Doğukan yemek getirse.
Ne ya, yemek yok oğlum, ben ne yapayım? Bekle şu chest'imi boşaltayım.
O madeni kaybetmeyelim. Gel burada obsidian arayacağız.
Madeni zaten kaybetmeyiz kanka, orası öyle duruyor. Sende şey var mı?
O yüzden
Diamond var mı üstünde senin?
var.
Ne kadar var?
8 tane.
İyi yeter. Bekle.
Diamond kazma da yaptım sana.
Bana yaptın mı?
Evet.
O zaman ben kendime yapmıyorum. Ben kendime iron yapayım.
Yapma yapma.
Iron nerede? Kanka obsidian kaç tane lazım şey için?
Buradaki furnace falan sen mi koydun? Hatırlamıyorum ki, bakarız.
Çünkü yeterince var. 8 tane var obsidian'ımız.
Obsidian nereden buldun 8 tane?
Bilmiyorum, chest'te var. Düşmüştür büyük ihtimalle.
Burada goldlar mollar var. Zombi sesi ama.
Time to strike. Oh yeah. Pışk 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 pışk.
Nasıl time to strike aldım lan?
Kılıç yaptım iron. Gel eve sen, eve doğru. Yemek lazım bize birazcık.
Tamam.
Aa tamam, yemeğimiz de şey, yemek sıkıntımız da hiç yok.
Benim var. Açlıktan ölüyorum.
Olmayacak artık işte. Abi bizim mantarlar var ya, mantarlar.
He.
Onlardan full yemek yapacağız şimdi.
Etraftaki iron'ları falan toplayalım da set yapalım kendimize.
Ne güzel bir şey lan.
Ne?
Böyle bir şey yok muydu lan? Ha varmış.
Nasıl bir şey?
Kanka inekleri şey yapıyorsun ya, sağ tıklıyorsun ineklere.
He.
Çorba çıkıyor direkt inekten.
Vallahi mı?
Evet. Bilmiyor muydun?
Aha bilmiyorum ben.
Çok eski bir şey la bu. Nasıl bilmez?
Ne bileyim. Hiç mantarla karşılaşmadım ki adam akıllı.
Şey mantar biyomu hiç bulmadın mı normal şeyinde falan?
Yok.
Ben bir ara kendi oyunumda, yani kendi haritamda oynuyordum. Bayağı bulmuştum.
Hı. Hiç dikkat etmemişim ben.
Ya mantar biyomu var böyle kanka. Ada oluyor genelde bunlar. Şunlar zaten yanlış, bir arkadaş bunu uyarmıştı beni. Sağ olsun. Şimdi şunu şöyle yaparız. Bunu böyle yaparız. Bu büyür. Bu ne?
Tamam, bunlar güzel gidiyor. Zaten yemek.
Kırdım ama neyse.
Nerede yemek? Şimdi bunlara sağ mı tıklayacağım elle?
Elle değil. Kase alacaksın. Öküz. <laughs> Direkt sana sıçacak mı sana kaseyi?
<laughs> Ne bileyim oğlum.
Kase sıçıyor inek. Bir dakika durun, şimdi telefondan bakıyorum. Neydi bu şeyin adı?
Oha, bu çok iyiymiş lan.
Rabbit Survival'dı.
Çok güzelmiş lan bu iş. Bak ben yeni öğrendim bunu. Biz niye yağmurda dolanıyoruz? Kapatsak şu yağmuru.
Kapat.
Yağmuru yalnız. Yağmuru değil. Yağmuru.
Survival.
Ne yapacaktım lan?
Şimdi bazı şey varmış kanka.
Yağmur nasıl kapatılıyordu lan? Komutu unuttum ben. Bak gitmiş kendi diamond bot bulmuş.
Yaptım oğlum, bulmadım. Heh, dur dur dur.
Niye yapıyorsun oğlum?
Tam 49 görevin tam zaman 49 görev varmış kanka. Biz yaptıklarımız hani zaten şimdi anlarız neyi yaptık neyi yapmadık. Bu ses nereden geliyor lan?
Tamam kanka. Bizim buradan uçak iniyor. <laughs> Adam indi resmen.
<laughs> Adam inmek için indi la. Tüm aletlerin demir olanından bir tane yap.
Neyse hadi.
Bana mesaj.
Bende pickaxe var.
Anında mesaj geldi. Sessiz, tamam.
Bir tane kürek yapıyorum şu an.
Bende sword var.
Bende pickaxe var.
Kürek yap. Ben balta yapayım ben.
Kürek yaptım.
Balta varsa.
Balta yap, hoe yap.
Ho mu bir de? Tamam sen yap ya, ben al ben sana stickleri. Ben mi yapayım?
Ben yapıyorum yavaş yavaş. Iron oldukça.
Bende 3 tane stick var, stick var atıyorum.
Stack.
Steak. Şurada bir tane spawn skeleton varmış. Onu doğurdum ve öldürüyorum.
Niye?
Görevlerden bir tanesinde var çünkü. Burada savaşçı görevlerinde 10 tane iskelet öldür diyor. Bir tane öldürdüm. Yaz. 1.
Bir. <laughs> Direkt bir yazdı.
O zaman zorluğu arttıralım. Daha fazla çıksın.
Yalnız ben şu an görevi yaptım.
Anında çıktı burada.
Sen bana kılıcını atsana Iron.
Niye?
Seti göstereyim.
Dur bekle, şunu kesmekle uğraşıyorum şu an. Ya atayım sonra bir daha geri verme. Tamam elimde gözüksün işte, al.
Hayır.
Al al gözüküyor.
Kabul olmuyormuş öyle. Öyle kabul olmuyormuş.
Bana ne oğlum? Hayatta vermem. Şerefsiz elimden alacak hele.
Öyle kabul olmuyor. Lan ben de diamond yaparım kendime.
Hadi la yürü bebe.
Ben de kendime diamond yaparım kardeş.
İki tane demir golem oluşturacakmışız. Kanka demirleri boşa harcama çok.
Set yaptım hepsini.
Set zırh mı yaptın?
Şaka yaptım şaka. Hiçbir şey yapmadım. Lan şu yağmur Allah aşkına kapat. Neydi yağmur kodu? Heh, toggle downfall.
Bunlar yeter şey için. Büyük ihtimalle. Şu demirleri harcama kanka, tamam mı? Dursun onlar fırında.
Ben seti yaptım zaten.
Al. Ne seti yaptın? Ha şey mi seti mi?
Iron'dan yap diyor ya. Kılıçla bir, sana kılıçla birlikte var.
Güzel güzel. Şimdi gidip birazcık daha maden kasmamız lazım. Ben gidiyorum.
Ben de geleceğim dur.
Ya bir de niye uğraşıyoruz kanka? Tekne yap iki tane ya. Dur ben yapıyorum tekne iki tane.
Al neredesin? Gel.
Şuraya bir adam gibi bir şey yapsak.
Ne istiyorsan yapsan.
Çiftlik. Çiftlik görevi yok muydu?
Ben gideyim maden kasayım.
Ben öyle bir şey hatırlıyorum. Ben de geliyorum oğlum.
Yanlaya yanlaya gidiyorum.
Geliyorum. Takipteyim.
Hayır olamaz. Buradan direkt adaya bir gireceğim. Kanka çarpmayalım da botları kırılmasın, bir de uğraşmayalım bir de yapmak.
<laughs> Yalnız çarpacağım.
Şuraya park ediyorum. Niye creeper kafasıyla geliyorsun la?
Creeper kafa. Ana çıkarmayı unutmuşum. <laughs>
Kanka bak burada bal kabağı varmış.
Geldim. Oradaki şey ne lan?
Abi belim ne? Belim ağrıyor lan. Ne kanka? 2 oldu kanka say.
Bir tane. Abi uçuyor lan.
Uçmuyor. Şunun şeyin üstünde abi. Çitin üstünde.
Ha, uçuyor görünüyor bende.
2 oldu skeleton.
Tamam.
Hadi iniyorum ben aşağıya. Direkt demirlere dadan da.
Ben de geliyorum.
Yapış demirlere. Gördüğün her demire.
Altınları da al da.
Atladım.
Altınları da al, altınları.
Ya üstümdekiler al, boş ver.
Ya.
<laughs> Süper espriler benden.
Aha diamond gördüm.
O diamondları ben almadım bilerek sen al diye.
Yalana bak, görse diamond lan diye.
Lan gördüm orada işte şey köprünün ucunda.
Köprünün ucunda mı? Bir tane diamond var, diamondları diyor.
Kanka 3. skeleton geliyor. Dovahkiin, Dovahkiin, Öldü 3. 3 oldu.
O nasıl bir öldüm?
Dördüncüsü beni öldürecek gibi geliyor. Abi çok vuruyor la bu.
Hoppa. Yanına torç aldın mı?
Hayır. Bir sürü şey var abi yanımda benim.
Tahta var mı?
Tahta var.
Bana biraz...
Gel yanıma vereyim. Az. Sana.
Neredesin?
Dur bekle. 4 3 4.
Ver. 2.
Al.
Ver. Allah'ım yarabbim.
Attım aşağıya, suya kaçtı. Bana bak öyle bağırma bana. Vallahi ağzını kırarım.
Sus lan.
Ayrıca Ankara'dayken bana baktığın için sağ ol kanka. Teşekkür ederim.
Ne demek kanka? Her zaman.
Başının üstünde yerin var.
64 tane torcum oldu.
La hani bak burada su bir yere gidiyor kanka, ben aşağı iniyorum. Bir yer keşfedeceğim.
Biri bizim crafting table'ı vurmuş lan okla.
Ben vurdum. Kanka 5 oldu. Aklında bulunsun.
Gördüm.
Burada 10.
5. Kaç tane görev?
Burada bir sürü creeper falan var. Gelsene bana yardıma.
Creeper görevi var mı?
Ne?
Creeper görevi var mı?
Bakayım hemen.
Yok.
Creeper görevi yok. 10 zombi, 10 iskelet, 4 enderman. Aha düştüm. Sıçtım ben. Sıçtım. Kanka arkamızda 2 tane creeper var. Sen onları al.
Oo!
6 oldu.
Ben de bir tane öldürdüm orada galiba.
Geliyor, geliyor, sırt <laughs> sırt sırta, sırt sırta. Creeper, creeper. Of, çok az canla kurtuldum.
Of. Bende de az var.
Çok iyiyiz kanka, var ya, sana güvenebileceğimi biliyordum.
Aydınlat şurayı. Karpuz yiyeyim. Karpuzlu bir görev yok değil mi?
Aha burada iskelet var, hem de altın zırhlı ve beni keser. 2 kalbim var benim.
Kanka Golden Apple yedim, dalıyorum.
Altın zırhlı iskelet var orada.
Ne?
Sen kesersin onu.
Aa, 3 tane iskelet.
Kaç?
Bir tane öldürdüm. Say kaç oldu?
7.
8 9.
9.
Bir kalple.
Allah! Lan! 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 Kaç! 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 Durma! Kaç! Durma! Ah!
<laughs>
Işık çıkıyor.
Neyse.
Ben Allah'ı görüyorum.
Bak ne geldi. Bak bak ne geldi.
Kanka bir kalbim var.
<laughs> Bilerek getirdim biliyorsun değil mi?
10 oldu ayrıca görev. Tamam. Bunu tamamladık.
Tamam.
2 kalbim var yalnız. Yemek var mı hiç yanında?
Yok. Karpuz var.
Yemek değil mi o?
Al. Karpuz var, yem mi?
Oo karpuz alırım 2 dilim.
<laughs> İki dilim. Hoppa. Döndüm.
Oh çok iyi çok iyi, tamam.
Siz nereden çıktınız?
Ya siz hayırdır be bile.
Tek attım.
Şunu da keseceğim, şu da hiç suçu yok ama. Aa köylü. <laughs> Çık git bu TS'den.
Çık git bu madenden. Sağlıyorlar işte.
Dur bekle, şimdi sağ tarafı keşfedelim.
Işık yak bir tane. Ya bir ışık yak ya. Ha.
Creeper. Bir de minik zombi. <laughs> Minik piç zombi.
Nick zombi zaten o da katletti Creeper.
Kanka sen madende topla diye şey yapıyorum. Ben ışıklandırmaya gidiyordum.
Yok ki orada maden falan. Aldım oradakileri.
Creeper. Dar alan.
Almadın mı? Aa. Lan yine köylü geldi.
Bunlar nereden düşüyor abi? Sizin soyunuz nerede la? Ay ananın ananın.
Yavaş.
Çok güzel. Ananın derken o anlamda değil kanka.
Emerci. Ellerinden öpeyim diyorum.
Yani anneler kutsaldı, biz anaya küfür etmeyiz.
Sadece refleks olarak arada ananı kelimesi o Türklerde standarttır zaten.
Aynen.
Ya AQ ya da ananı yani. Kanka zombileri de 10 olmuştur çünkü öldürdüğümüz. Onun da görevi var.
Olmuştu olmuş, ben yarım saat öldürdüm.
Çok da rahat olmuştur yani. Enderman bulacağız. Bir tane Enderman kesmiştik değil mi biz?
Hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun? Adaya ilk geldiğimizde, ikinci adaya. İlk çıktığımızda.
Aa, hatırlamıyorum. Ben görüp kaçmıştım bir taneden diye bir şey hatırlıyorum ama.
Hatırlamıyor musun? Onu kesmiştik işte biz.
Kesmiş miydik?
Evet.
İyi tamam, bir say.
3 Enderman görevimiz var.
Ben Iron Iron topluyorum etraftan.
Ben de bayağı iron topluyorum ya. Iron Golem yapacağız ya, bayağı lazım olacak. İki tane yap diyor.
Kaç tane Iron var şu an sende?
Bakayım bende kaç tane var. 28 tane var.
26 Iron bende var.
Yeter herhalde. 4 tane yapılıyor. Bir dakika, 4 mü? 3 4 tane yapılıyor. Aynen 4 taneyle yapılıyor. 4 kere 9. Kanka.
Ne?
4 kere 9.
36.
Ha.
Galiba.
<laughs> Çünkü bende yok o yani.
<laughs>
Çarpım tablosunu en son 2.
Aa.
sınıfta görmüştüm. İlkokul 2. Onda da zaten pek bir işe yaramaz deyip şey yapmıştım. Üstüne durmamıştım fazla.
<laughs> Pek bir işe yaramaz dediği şeye bak, çarpım tablosu.
<laughs> Kanka bizde ortam böyle yani.
<laughs> Adam mantığı hesap makinesi var, ne olacak oğlum mantığıyla.
Tabi lan hesap teknolojiyi kullanmak güzel bir şey.
Kanka.
Iron Golem yapalım.
Yandım!
Geber.
Nasıl ben oraya girdim ya?
Kanka acı çekme.
Kör müyüm ben?
Dışk.
Hayır. Gelmiyor. Kanka bizim... Oha! Oha! Mushroomlar ölmüş.
Nasıl ölmüş?
Creeper patlamış burada. Hoş geldin.
Gel bakayım, gel gel. Suratıma bak bakayım. Sen bir bak bakayım bana. Dur kesme.
Kimde Diamond kılıç var?
Sen de.
Tamam işte onu gösterdim daha demin. Tahtıma otururum böyle.
2 adet bir dakika, 10 zombi bitirdik. 10 iskeleti bitirdik. 2 adet Iron Golem oluştur. Şunları bir yakalım hadi. Iron'ları ısıtalım.
Bir de şey yapsak, enchant table nasıl yapılır baksan kanka.
Enchantment table'ı biliyorum. Kitap lazım. Var mı?
Yaparız. Vardı ayrıca. Şu manyaklar hala büyümedi mi lan bunlar?
Kitap var galiba.
Şurada görmüştüm ben.
Normal kitap olacak. Yoksa deri var ama ya. Bir tane deri lazım. Bir tane inek katletmemiz lazım. Var mı hiç?
Hallederiz. Öbür adada vardı.
Tamam aldım deri.
Bize katletti herif ya.
Diğeri zaten yemek kaynağımız olur. Okey.
Niye mushroom'u öldürdün?
Normal inek yoktu. Ben ne yapayım?
Normal inek vardı öbür adada ya.
Yoktu. Ya yok yani.
Var var.
Basıyorum o zaman. Dur bekle, kitap yapmak için. Bir tane şey lazım. Sugar cane lazım. Getirsene.
Bir tane mi lazım sadece?
Hadi gideyim onu da ben alayım dur.
Al al.
Bir tane değil 3 tane lazım galiba.
Aynen 3 tane lazım. Sen ne yapıyorsun? Heh.
Şurayı genişletiyorum.
Tamam güzel. 3 tane sugarcane kağıt eder. Şunları da şöyle koyduk muydu? Nasıl lan bu? Böyle değil miydi ya?
<laughs>
Dur bekle bakayım hemen telefondan.
Bak hemen ben şurayı yapayım.
Allah Allah, kitap yapanı biliyordum ben ya.
Ya inşallah arkadan ses gelmiyordur.
Ya ben uygulamayı sildim bir de biliyor musun? Şey yapamıyorum.
Helal sana.
Minecraft
Ben ne yapacaktım şimdi?
Book
Şurayı şöyle yapayım.
Crafting, tamam. Değiştirmişler galiba. Deriye gerek kalmıyor mu? Ne oldu?
Yok lan öyle bir şey yok. Uydurma yapamayınca <laughs> deriye gerek kalmıyor.
<laughs> Hadi abi nasıl yapılıyor la bu? Ha. Ha tamam.
Tak tak. Bana seed ver.
Seed. Kanka bu haritanın seed'ini biliyor musun?
Ya of al.
Hayır biliyorum diye sordum yani, küfretmek için ama niye sen bana kötü davrandın ki?
Al. Esprinden dolayı. Hak etmedim mi şimdi o espriyi ben sana?
Bu nasıl ya? Dur.
Yağmuru kapatma yağsın, berekettir. Belki daha hızlı büyürler. <laughs>
Heh yaptım. Enchantment table'ı aşağı kata koyalım. Orası hani bizim enchant şeyimiz olsun, yerimiz olsun. Sihirli büyülü şeyler böyle aşağı katlarda olur çünkü hep biliyorsun.
Tamam oltaya bas. Ben 6 level var, ben basarım. Yalnız şans gelmeme ihtimali var mı acaba? Öyle şans çok kötü.
Ya oltaya zaten hani belli şeyler çıkıyordur kanka. Gidip de power 5 çıkmaz herhalde.
<laughs> Power 5 vuruyorsun 3 metre öteye gidiyor falan. Aha, olta. Koydun mu?
Komik şeyler seni. Koymadım dur.
Tabii ki.
Üstte şey vardı ya.
Kareş kitaplık da lazım değil mi bunun yanına?
Kitaplıklar yukarıda. Ya kitap kaç level'a kadar veriyor? 5 level'a kadar veriyor.
İyi sonunda 5 level'lık basıyorum ben bir tane.
Bas. Birimizin 30 level olması lazım. O yüzden ben biriktiriyorum. Benim 11 level şu an. Ben basmayacağım.
6 level çıktı en yüksek bana şu ana kadar. 6 bastım. Unbreaking bir, Allah seni kahretsin.
Deme la öyle. Ayıp.
Çöp lan çöp, <laughs> sen çöp. Olta kırılsa ne olur, kırılmasa ne olur.
Iron Golem yapacağım şimdi ben, dur.
Başka
Bir tanesini yapıyorum. Bu bizim şeyimiz, korumamız olsun.
bir olta, dur bir dakika lan, şans var mı burada?
Kanka ilk Iron Golem'imizi yaptım.
Yapımcı bilgi falan.
Güzel. Selam dostum. Ne haber?
Bakayım. Bu ne işe yarayacak şimdi bize?
Of. Buna bak. Görev kanka, bir de bizi korur hani. Bir de yağmuru kapatalım da paslanmasın.
Korur mu? Oh! <laughs>
<laughs>
Ay.
Şimdi bize oh o burun çekme neydi ya öyle sümüklü sümüklü mis gibi.
İğrendirme adamı ya.
Mis gibi mis.
Of.
Uf nasıl çekti.
Hazır mısın?
Yaptım.
Unbreaking 1 yine. Abi. Level'ım bitti.
Al kitaplık vereyim yanına birazcık dur. Ben 30 level'a kasacağım.
Level'ım bitti level.
O yüzden şey yapmayacağım. Ben basamam, sen kendin basarsın.
İki tane Unbreaking 1 var kanka.
Şimdi kaç level'a kadar veriyor? 7'ye çıkarttım. 8'e çıktı. O daha da çıkar aslında da. Bir blok öteye koymamız lazım. Neyse büyütürüm ben biraz.
Tamam.
Ya da büyütürsün. Bana ne yani? Ben niye büyütüyorum?
Bap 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 bap. Iron Golem bu tohumları mumları ezersen seni döverim.
Şey nerede? Obsidian'lar nerede? Obsidian kasmamız lazım bizim.
Bilmiyorum.
Sen bana Diamond Pickaxe yapmıştın, versene.
Hadi. Yapmadım ki. Falan gel gel.
Yalan mı söyledin ya sen bana?
Gel gel. Birazcık kullandım ama. Burada.
Kullanılmışı değil kanka, sıfır ver.
Sıfır yok ki. İkisini de kullandım.
La yürü.
Vallahi ikisini de kullandım.
Tamam, sıkıntı yok o zaman.
Al.
Üstünde demir var mı hiç?
Var. Pişireyim mi?
Yani bir zahmet.
Şurada pişiyordu birazcık. Demirleri şu köşeye koy. Altına da şuraya koy. Pişsinler.
9 tane daha demir lazım bize. Bir challenge daha yapacağız ve savaşçı challenge'larından sadece Enderman öldürmek kalacak. Şu an bugün biz savaşçı challenge'larını yaptık. Savaşçı görevlerini yaptık. 4 Enderman öldür. 2 adet Ender gözü veya Ender'in istediğin zaman Enderman'ları öldürünce onlar olur. Sayma bunu. 10 zombi öldür yaptık. 10 iskelet öldür yaptık. Fazlasını yapmışızdır hatta. 2 adet demir golem oluştur. Bir tanesini yaptık, diğeri de geliyor. Ve 30. seviyeye ulaş. Ben şu an 13 level'ım zaten.
Kanka bu golem yan yana şeyle geziyor.
Neyle?
Creeper'la.
Creeper'lar saldırmıyorlar zaten ya. Şeye saldırıyorlar. Zombilere ve iskeletlere.
Zombilere mi?
Creeper'lar dost canlısı oğlum. Sana bir şey yapmayınca o da sana yapmıyor. Şaka şaka, ağzına sıçıyor senin.
Aynen.
Yapacak bir şey yok kanka, kader. Allah onu öyle yaratmış abi. Öyle kabul etmemiz lazım.
Benim level kasmam lazım azıcık ya.
Git maden kas. Mis gibi.
Kömür kasayım değil mi?
Benim yemeğe ihtiyacım var.
Bir şey söyleyeyim mi? Biz orada öyle geldik de bizim o kadar gemi yapmıştık, hepsi orada kaldı.
Değil mi lan?
<laughs>
<laughs> Kolay ulaşım için gemi yaptık. Konuşsaydım daha güzel olacaktı. Şu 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 şu.
Konuşmayı da unuttu çocuk.
<laughs> Heyecandan gitti abi.
Neyse bölümü bu kadar olsun mu o zaman?
Bekleyelim bir 8 tane demir pişsin. Pardon, 7 tane pişsin.
Tamam.
Hatta niye 7 tanesi lan?
Sen kime ağız açık geliyorsun? Sen kime Allah.
Enderman mi kesiyorsun?
Hayır. Creeper. Okum bitti.
Kanka Creeper kesiyorsan nasıl? Ben easy'ye mi aldım bunu yine normal? Tamam.
Nasıl ağzı açık geliyor la sana?
2 tane creeper kestim şu an. Ağzı açık.
Creeper'ların görevi yok. Sen gidip oraya gemiyi almaya mı gittin Allah aşkına?
Hayır, madeni ince.
Şuradaki şeyi kes. Domuzu kes. Ya oradaki bütün hayvanları kes, birazcık XP topla bari. Ya da bana sal, direkt ben kasılayım.
Öyle yapacağım zaten.
Hani 30 ben yapacağım ya. Aha Enderman var.
Hayır ben
Enderman var tepede.
karpuz buldum.
Tepede Enderman var. Gördüm buradan.
Nerede? Da.
Gördüm ipneyi. Şimdi keselim onu birazcık. Dıbıdım.
Ne diyorsun oğlum?
Rıbıdım dıbıdıbıdım dıbıbım. Doğukan Gülal.
<laughs> Parantezinde öldü.
O bir savaşçı. O bir okçu. O bir madenci. O bir parkurcu.
Seni döverim Mehmet.
Ne?
Sana demedim. <laughs> İskelete kafa attım da ona.
Seni döverim. İskelet çok korktu.
Ay.
İskelet iptal.
Öldü. <laughs> İskelet yok. Kömür kasalım, kömürden level kasalım.
Kasam. Hayır, banknot.
Section'da böyle madenci falan var ya, onun gibi.
Ve Enderman.
<laughs> Gerizekalı, yemin ediyorum bu çocuk gerizekalı ya.
Sağ ol kanka, bana gerizekalı dediğin için.
Oğlum ama haklı bak, dedim değil mi, parantezinde öldü dedim orada değil mi sen?
Ben de seni çok seviyorum kanka.
Orada sen parantezinde öldü dedin değil mi?
Olsun be kanka. Hayat böyledir bazen. Ben diğer challenge'da yaptım.
Hangisini?
İkinci şeyi, Iron Golem'i. Oo, bu burada zombi falan kesmiş.
Tamam.
İyi iyi, güzel. XP'leri toplayayım var. Çöküyorum hemen XP'leri.
Hain.
Ne hain lan, ne hainliği mi gördün? İt.
30 level'a ben kasayım o zaman.
Ben kasıyorum. 15 level oldum ben.
Benim experience'ımı harcat harcat harcat, sonra ben 15 level oldum.
Geber. Bir tane köpek falan olsaydı aslında adada.
Vay şerefsiz, lava itiyordu az daha. Böyle burada duruyordum, tamam mı? Kapatıyorum, arkadan bir şey vurdum.
Vay şerefsiz. Kanka redstone'ları da topla. Çünkü redstone'lar lazım olacak.
Tamam.
Challenge'ları okudum ben. Çekilsene. Aa, skeleton. Ne haber la? Bebe. La yeah. Diş diş diş. Ankara'ya gittim geldim ya ben.
Aynen hemen.
Anında.
Taklitçi hemen işte.
Kardeş İzmir daha güzel. Ama şimdi burada şehir savaşı da çıkarmak istemiyorum. Yorumlarda yazıyormuş. Ankaralılar İzmirlilere küfrediyor. İzmirliler Ankaralılara küfrediyor. Evet, bu bölümün sonuna geldim o zaman kanka.
Aha 2 diamond dur. 2 diamond.
Öyle bir deyince direkt durdum o.
<laughs> 4 level oldum şimdiden.
Şimdiden. Ben 15 level.
Neyse.
Evet, bu bölümün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.